Çekemiyorum.
Ben gibi sevdalıya kader tarla derler.
Devamlı çekemiyorum.
Yine geldi aklım.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Tonya'dayız. Şöyle bir şelale çekelim. Doğadan görüntüler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezimiz Tonya e, şelalelerinden başlıyoruz. Devam ediyor gezimiz. Şöyle size biraz doğadan, doğa yeşerdi, doğadan tarlalar, tarlalardan görüntü. Gezimiz arkadaşlar buradan sonra Kadıralak Yaylası'nda mor çiçeklerin açtığı yerde devam edeceğiz gezimize. Şöyle şelalelere e, yürüyüş yapıyoruz şu anda. Yürüyüş yolundayız. Şelaleye ulaşmak için. Tarlalar kazınmış, ekilmiş. Sarı çiçekleri açmış doğada. Temiz bir hava. Çiçeklere bakar mısınız arkadaşlar? Doğanın çiçekleri çok güzel açmış, sarı sarı çiçekler. Şöyle göstereyim onları size. Bugün Tonya'nın pazarıymış. Şöyle göstereyim pazardan da görüntüler. Şelale dönüşü. Şöyle. Şu anda Tonya'da pazardayız. Şuradan pazardan da görüntü alalım arkadaşlar. Plastik mamuller. Şu masa örtüleri ne kadar? Arkadaş. Bunlar ne? yüz lira.
Ama yuvarlaktır, köşelisi var.
Köşelisi ne kadar?
yüz elliye var, yüz otuza var.
Hmm, güzel.
Ürünler kalitelidir.
Patates soğan. He, ben yokum evde. Erken biz yedi buçukta belediyeye bindik yolda.
Çok güzel.
Mustafa da uyuyordu, öyle çıktım ben evden.
Her şey güzel.
He. He, sorma yani. Bir şey yapamadım Ya Sevda bu benim işim değil. Aha bu var. İneğim var benim.
Patates yirmi lira. Yeni taze patates yirmi beş lira. Soğan yirmi lira. Sıska on lira. Bunlar beş lira böyle. Bunlar da giysiler.
Hangileri abla? Kuşak mı? Kuşak üç yüz elli büyüğü.
Bu ne kadar amca?
O iki yüz abla.
Oo, kuşaklara baksana.
Hmm, üç yüz elli.
üç yüz elli he, Tonya'nın meşhur kuşakları.
Bir de yarım var bıçakların abla.
Üçgen şeklinde.
He, onlar iki yüz lira.
Hmm. Şu anda Tonya Sosyal Tesisler burası. Şöyle binamız. Şöyle şelaleler.
Zehra, Zehra, koşuyoruz.
Şu anda e, Canik Tonya Canik Şelalelerine hoş geldiniz yazımızı çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan devam ediyoruz. Gelip görmenizi isteriz şelalelerimizi. Ormanlar çok mükemmel. Şöyle ormanlarımız. Arkadaşlar böyle güzellik yok. Şöyle göstereyim size. Şöyle kocaman bir yer sarı çiçeklerle bürünmüş. Böyle güzelliği biraz zor görürsünüz arkadaşlar. Hem yürüyüş yapıyorum hem çekiyorum size şöyle. Bakar mısınız? Harika bir manzara. Şuradan aşağı yatıp yuvarlanmak lazım çiçeklerin içinde. Şöyle çiçeklerle de beraber çekelim arkadaşlar. Manzara süper. Bir de bu taraftan çekelim. Göl manzaralı. Tonya yazlık Tonya evi. Şurası.
Şelaleden görüntüler arkadaşlar. Tonya köylerinden görüntüler. Pikniğimiz başlamıştır.
Burada halay çekeceğiz. Halay çekeceğiz.
Şu anda yayladayız arkadaşlar. Şöyle. Hava güzel ama eski rüzgar da esiyor. He. Yaylaya geldik arkadaşlar. Şimdi piknik başladı. Oturduk.
Serpil'cim böyle de dönebilirsin.
Hadi bay bay.
Nasıl döneyim? Ha, bilir mi?
YouTube kanalım var da oraya, oraya koyacağım. Şöyle arkadaşlarımız yavaş yavaş pikniğe başladık. İyi, bizim grupta böyle. Maşallah bayanlar, elinize sağlık.
Allah'ıma şükürler. Herkesten topladım, yiyeceğim bedavaya geldi.
Ay. Evet.
Teşekkürler.
Evet, evet. Afiyet olsun hayatım. Ne demek? Öyle şey, öyle şey mi olur? Çok güzel. Hamarat bayanlarımız döktürmüş yine.
Turşu yaptım, börek yaptım.
Şöyle döktürmüşler.
Herkes gelip alacak salata şey, lahana. Gelip alabilirsiniz. Güzel doldu. Ben taşıyamadım kabları. Vallahi orada iler, ileri daha gidiler. Kız Hünne ne yaptın?
Gel Ali Osman gel.
Grubumuza. Hadi bereketli olsun, kolay gelsin. YouTube YouTube kanalım var. Oraya siz de abone olursanız iyi olur. Şöyle çekeyim, anı kalır. İzlersiniz. Söyleyeceğim şimdi. Melike Hanımcığım. Tur başkanımız. Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, tur başkanımız Melike Hanım'a bizi getirdi buralara kadar.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Hı.
Çok kibarsınız, naziksiniz. Şimdiden sonra beraberiz inşallah.
Beraberiz İnşallah. Allah sağlık verirse beraberiz.
İnşallah. İyi tatiller. Ya gami, sen bayansın çiçeğim, çıkar o şapkanı, çıkar o şapkanı.
Dur. Hı.
Arabamın benzini pencil değil de dizel. Aldın şapkayı baştan, yüzün oldu çok güzel, yüzün oldu çok güzel. Ha buna şey patlattı öyle.
Hadi.
At bakayım biraz.
Kemençe çaldıramazdı horozu kemençe.
At at.
Ulan çalavere bana bir kemençe daha bir de horon edelim.
Kız devam et.
Et arkadaşım, devam et. Devam et.
Hadi devam et arkadaş.
He, söyle.
Çekmesin orada dursun.
Sakızın ağaçları ne kadar da taşıdım. Belim uzun üstüne büyük yükleri taşıdım. Ben de taşıyamam. Çocuklarım canımsın, onlarsız yaşayamam. Onlarsız yaşayamam oy. Ağır olan yükleri ben taşıdım taşıdım. Kör olsun yalan dünya, çok çileli yaşadım, çok çileli yaşadım oy.
Hani ben de senden neye gidiyorsun?
Annemi görmek için ne dağları yaşadım, ne dağları yaşadım. Annem oy bana sor. Abi para vermiyorsunuz bana.
Meşhur mavi çiçeklerimiz e, Kadırallak Yaylası'nın e, çiçekleri ama biraz sonuna geldiğimiz için çok kalmamış. Şöyle. Bunlar e, bir hafta içinde açıp ve sönüyor arkadaşlar. Şöyle çiçekler. Hı hı. Arkadaşlar bu yaylanın simgesi olan çiçekler bunlar. Bunların sonuna biz denk geldik. Şöyle biraz topladım size göstermek için. Bunlar bir hafta içinde açıp ve sönüyor. Yani dağlar taşlar bu çiçekle kaplanıyor. Muhteşem bir şey bunlar arkadaşlar. Şöyle ara ara kalmıştı. Ben size göstermek için bunları. Farklı çiçekler.